An Enes'in radıyallahu anhu ennehu kâle Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem La tebâgadu ve la tehâsedû ve la tedâberû ve kûnû ibâdallâhi ihvâna ve lâ yahillu limuslimin en yehcura ahâhu fevka thelâthi leyâlin. An Enes'in radıyallahu anhu ennehu kâle, Enes İbn Malik radıyallahu anhu'dan yapılan rivayette o şöyle dedi. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Nebiniz sallallahu aleyhi ve sellemin ismi anılınca salavat getirin kardeşlerim. Peygamberiniz sallallahu aleyhi ve sellemin ismi anılınca cimrilik etmeyin kardeşlerim. Salavat getirin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. La tebâgadu. Birbirinize buğz etmeyin. Birbirinizden nefret etmeyin. Ve la tehasedu. Birbirinize haset etmeyin. Ve la tedâberu. Birbirinize ardınızı, sırtınızı dönmeyin. Birbirinizden yüz çevirmeyin. Buğz etmeyin. Bir mümin bir mümine buğz etmesin. Bir mümin bir müminden nefret etmesin. Birbirinize haset etmeyin. Yüce Allah'ın sonsuz hikmetiyle bazılarınıza bahşedip bazılarınıza vermediği nimetlerden dolayı o nimetlerin o kimselere verilmesinden içinizde bir huzursuzluk olmasın. O nimetlerin kardeşinizden zail olmasını temenni etmeyin. Hasetçilik yapmayın. Eminim hiçbiriniz hasetçilik yapmıyorsunuz. Hiç kimse kendisinde haset olduğu gerçeğini itiraf etmek istemiyor. Hiçbir ceset kardeşlerim, böyle söylemiş alimler. Hiçbir ceset hasetten hali değildir. Demişler ki biraz usta olanlar, profesyonel olanlar, aklı başında olanlar bunu bastırıp gizliyorlar. Fakat böyle olmayan ayak takımları bunu açıktan yapıyorlar. Ama neticede hiçbir ceset hasetten hali değil. Birbirinize haset etmeyin. Birbirinize ardınızı dönmeyin. Birbirinizden yüz çevirmeyin. Ve kûnû ibâdallâhi ihvâna. Ve ey Allah'ın kulları kardeşler olun. Veya Allah'ın kulları olarak kardeşler olun.
Ve la yahillu li muslimin, bir Müslüman için helal değildir. En yehcura ahahu fevka thelâthi leyâlin. Müslüman kardeşini üç geceden fazla hecretmesi, terk etmesi, ona küsmesi demek Türkçe. Üç günden fazla ona küsmesi, küs kalması helal değildir. Bu kardeşlerim şeriatımızın teşvik ettiği en büyük işlerden bir tanesidir. Müslümanların birlik ve beraberliği. Onların kardeş olmaları, kalplerinin birliği gibi bedenlerinin de birliği. Şeriat bu büyük esası tesis etmek için pek çok emir buyurduğu gibi bunu bozacak, zedeleyecek, buna zarar verecek pek çok şeyi de yasaklayıp nehyetmiştir. Onlardan bazıları burada zikrediliyor. Buğz, nefret Müslümanlar arasında haramdır. Haset haramdır, büyük günahlardandır. Salih amellerinizi yer bitirir. Ateşin odunu yakıp yiyip bitirdiği gibi. Müslümanlara sırt dönmek, onlardan yüz çevirmek haramdır. Müslümana üç günden fazla küsmek haramdır. Bak üç güne kadar izin verilmiş şundan dolayı. İnsansın, öfken var, olabilir. Üç güne kadar. Bir şey daha söyleyeyim kardeşlerim. Bu hadislerin şerh, şerhlerinde zikredilmiyor genelde bu ama hatırıma geldi. Yüce Allah söylediklerimle fayda verir diye ümit ediyorum. Müslüman Müslümana buğz etmemelidir. Haset etmemelidir. Sırtını dönmemelidir. Ona üç günden fazla küsmemelidir. Bu sözleri duyduğunuz zaman sadece sokakta, çarşıda, pazarda, mescitteki Müslüman kardeşiniz hatırınıza gelmesin. Evlerinizde de size yoldaşlık eden, eşlik eden Müslüman kardeşleriniz var kardeşlerim. Şu hadis-i şerifteki emirlere, yasaklara en fazla layık olanlar evlerinizde, ellerinizin altında Yüce Allah Teala'nın size emanet ettiği Müslüman kardeşleriniz olan eşleriniz, hanımlarınız ve zevcelerinizdir. Müslümana buğz etmek haramsa, evinizdeki Müslümana buğz etmek de haramdır. Haset haramsa o da haramdır. Sırt dönmek, yüz çevirmek haramsa o da haramdır. Müslümana eza haramsa o da haramdır. Zulmetmek haramsa o da haramdır. Söyleyeyim mi? İki kere haramdır hem de. Dışarıdakine sadece bunlardan dolayı haramdır. Fakat evinizde size yoldaşlık eden o Müslüman kardeşiniz olan hanımınıza karşı hukukunuz sadece İslam kardeşliğinden de ibaret değildir. Nebiniz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, bir mümin Hanımına buğz etmesin. Mümin olan hanımına buğz etmesin. Ondan nefret etmesin. Şayet onda hoşuna gitmeyen huylar varsa, vardır değil mi elbette? Şayet onda hoşuna gitmeyen huylar, taraflar varsa, mutlaka hoşuna giden taraflar da vardır. İyi tarafından baksın. Olumlu yaklaşsın. Ve Müslüman kardeşliği, Müslümanların birlik beraberliği, kalplerinin bir olması, aralarına ayrılık sokacak şeylerden uzak durulmasıyla alakalı varit olmuş bütün naslar belki öncelikli olarak evlerinizdeki Müslüman kardeşlerinizle alakalıdır. Yüce Allah tevfik versin, kolaylık versin. Bu kardeşlerim, hadis-i şerifte zikredilen bir Müslümanın Müslümana üç günden fazla küs kalmasının haram olması şahsi işlerle alakalı olan küslükler hakkındadır. Dünyalık işlerle alakalı olan küslükler hakkındadır. Size bir saygısızlık yapılmıştır. Haksızlık yapılmıştır. Hak ettiğiniz verilmemiştir. İnsanlar birbirlerine şahsi, kişisel nedenlerden, hangi sebeplerden küsüyorlarsa onlardan biri olmuştur da öfkelenmişsinizdir, küsmüşsünüzdür, çekip gitmişsinizdir. Üç güne kadar Yüce Allah size müsaade etmiş. Üç günün sonunda karşılaştığınız zaman artık ilk önce adım atan, ilk önce selam veren şu iki kişiden en hayırlısıdır. O adım attı, yaklaştı, elini uzattı, selam verdi. Şayet karşı taraf buna yanaşmamış ise artık bu kimse üzerindeki sorumluluğu kaldırmış demektir. Fakat kardeşlerim, şu üç günden fazla küs kalmanın helal olmaması böyle şahsi, dünyevi işler hakkındaki hecretme küslüktür. Yoksa din hakkında günah ve masiyet ehli, fısık ve fücur ehli kimseleri, onlar ıslah olsunlar maksadıyla hecretmek, terk etmek böyle üç günle veya herhangi bir zamanla sınırlı değildir. Aynı şekilde bidat ve dalalet ehlinden olan kimseleri, bidatçileri ya onlar ıslah olsunlar diye ya başkaları onlara yaptığımız şu muameleyi görsünler de akıllarını başlarına alsınlar diye veyahut da kendimizi muhafaza etmek için hecretmek, terk etmek, bunlar üç günde sınırlı değildir. Bu hecretme, terk etme işini hangi sebeple, hangi maslahatı riayet edip gözeterek yapıyorsak o sebep tahakkuk edinceye kadar geçerli. Şurada söz konusu edilen şey şahsi meseleler. Tavuğuna kış dedi, üç gün küsebilirsin. Alışveriş yaptınız, sana kazık attı, üç gün küsebilirsin. Fakat şurada harici bir cehennem köpeği var, üç gün küsebilirsin değil. O tövbe edinceye kadar, o ıslah oluncaya kadar onu hecretmen meşrudur. Şurada bir cehmi var, şurada bir kaderi var, şurada bir rafizi var. Kıblemize dönüyormuş, camimize geliyormuş.
Bidat ehlini, dalalet ehlini hecretmek, terk etmek üç günle sınırlı değildir kardeşlerim. Maslahat, menfaat. Hem onun maslahatı, hem benim maslahatım, hem bu işi dışarıdan seyreden diğer sair Müslümanların maslahatı neye uygunsa o maslahata göre değerlendirilip böyle hareket edilir. Nebimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadis-i şerifte de Müslümanların kalplerini birleştirecek, onların kalpleri arasına ayrılık sokacak bu şeyleri nehyetti. Kardeşler olmamızı bize emretti ve bu küsmeyle alakalı da bize sınırı çizip belirtti. Şeriat bizim her şeyimize karışıyor kardeşlerim. Kime ibadet edeceğimizi, kime tabi olacağımızı, neleri yiyebileceğimizi, kimlerle evlenebileceğimizi, kimleri seveceğimizi, kimlere düşmanlık edeceğimizi, kimlere küseceğimizi, küsmenin kaç gün olacağını, bütün bunları belirtmiş, sınırlarını çizmiştir. Yüce Allah Teala bana sizlere şeriata gücümüz yettiği kadar harfi harfine riayet etmeyi muvaffak eylesin. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, birbirinize buğz etmeyin, birbirinize haset etmeyin, birbirinize arkanızı dönmeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeşler olun. Bir Müslümanın Müslüman kardeşini üç günden fazla terk etmesi, ona küs kalması helal değildir.